Nijerya Federal Hükümeti, ordunun operasyonel kabiliyetini artırmak için kırk üç adet Bayraktar T B iki insansız hava aracı satın aldığını açıkladı. Nijerya Ordusu Uzay Komutanlığı Komutanı Tümgeneral Ogeleka, bu gelişmeyi Abuja'da düzenlenen bir törende açıkladı. Tören, Bayraktar T B iki SİHA'larının operasyon ve bakım eğitimi alan kırk üç personelin sertifika teslim töreni kapsamında gerçekleşti. Ogeleka, Project Guardian olarak adlandırılan bu girişimin, bölgedeki isyan ve diğer güvenlik sorunlarıyla mücadelede önemli bir adım olduğunu vurguladı. Tümgeneral Ogeleka, iki bin yirmi iki yılının Mayıs ve Eylül ayları arasında Nijerya ordusunun insansız hava aracı sistemleri alaylarından kırk altı personelin Türkiye'de eğitim aldığını belirtti. Eğitim alan ekipte insansız hava aracı pilotları, görev operatörleri, aviyonik ve mekanik mühendisler ile teknisyenlerin bulunduğu